Yani biz hiçbir zaman bu mahza hayırdır, şu parti tam hayırdır, şu parti tam hak üzeredir demiyoruz, diyemiyoruz. Bu düzende diyemeyiz. Biz şeriatçıyız. Bu diyemeyiz. Biz demokrat değiliz. Demokrasiye inanmıyoruz. Reddediyoruz. Biz şeriat ehliyiz. Ancak bizi yöneten de ha o içki koyuyor, bu içki koymuyor diyelim. Belediyeyi aldığı zaman tesislere. Bu bizim için önemli mi? Önemli. O PKK'cı alıyor, bu almıyor. Önemli mi? Önemli. Cenazemiz yarın birinin eline düşecek, biri yıkayacak. Kimin yıkayacağı? Efendim, adam göndermişler kadroya, adam hiçbir şey bilmiyor. Niye? HDP'nin bilmem ne derneğinin şeyiyle hamili kart yakınımdır demiş. Almışlar burada işe. Burada cenaze imamları anlatıyorlar. Ya adam diyor ne cenaze yıkamayı biliyor, ne bir şey biliyor, ne bir Kur'an biliyor, bir şey bilmiyor. Göndermişler demişler cenaze yıkamacı. Milletin ölüsü kimin eline kalacak yani? Bu önemli mi? Bunu konuşuyoruz. Yoksa burada yani şeriat devletindeymiş, zaten şeriat hükümleriyle icra olsa hiç konuşmamıza gerek kalır mı? Hiç konuşmamıza gerek kalmaz. O bakımdan biz burada ne kadar kazanım İslam adına, ehl-i sünnet adına ne kadar kar kazanırsak o kadar kar biliyoruz. Allah bu karımızı tamama erdirsin de tamamen İslam nizamını nasip eylesin. Efendi Hazretlerimizin ölene kadar duasıyla dua diyoruz. Ne buyururdu? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Ya Rabbi sen bize İslami bir nizam nasip eyle. Kur'ani bir düzen nasip eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Dua budur. Dua budur. Ama biz siyaset yapmadık, particanlık yapmadık. Burada Müslümanların ne kadar menfaati var, o menfaatlerin peşine düştük. Yani tam bir kârda hiçbir zaman zaten bu düzende, bu rejimle olamayız. Hiçbir zaman. Çünkü başı bozuk, kökü bozuk, dibi bozuk. Ama mühim olan devletin bekasıdır. Devlet, Selçuklu'dan gelen devlet, Osmanlı'dan gelen devlet. Devlet ayrı bir şey, rejim ayrı bir şey, sistem ayrı bir şey, hükümetler ayrı bir şey. Bunları ayırt edemezsen, çorba gibi katarsan birbirine, ehli sünnete göre itikaden bozukluğa da gitme tehliken olur. Hükümetler gelir geçer, devletin bekası niçin isteniyor? Sen burada sohbet yapıyorsan güven lazım. Sen evinde hanımından rahat yatıyorsan güven lazım. Burada bir iç savaş, dış savaş, bir kargaşa. Suriye'yi gördük, Irak'ı gördük, Lübnan'ı gördük, Libya'yı gördük, Yemen'i gördük. Bütün Filistin'in durumu ortada. Allah halas eylesin, amin. Filistin'in durumu ortada.
Yani cemaata gidecek hal kalmamış, namazda cemaat yapacak hal kalmamış, cuma bayrama gidecek hal kalmayan İslam coğrafyalarını gördük. Bunları gördüğümüz için devletin bekası, vatanın bölünmez bütünlüğü. Bu ayrı bir mesele. Onun için zaten tehlike bu olduğu için biz bu işlere karışmak zorunda kaldık. Yoksa bizim işimiz değildi ama tehlike dini meseleler bir taraf, milli meseleler bir başka taraf. Adam gelirsem efendim özerklik vereceğim diyor. Eyalet sistemine geçeceğim diyor. PYD terörist değil diyor. PYD terörist değil diyor. Bizim askeri polis kim öldürüyor ya? O zaman. Yani böyle bir durumda karşılaştığımız için hem dini meselemiz sorun var, hem milli sorun var. İkisi birden birleşince bu Müslümanların tabii önemli bir meselesi haline geldi. Evvelden de önemli işler oluyordu ama bu kadar önemli olmuyordu. Ama durum hiç iç açıcı değil. Sakın böyle çok kazandık, mutluyuz, bilmem neyiz, göbek atmaya bir lüzum yok. Sevinecek bile bir hal yok. Niye? Karşı kafada olanların bu rakamı almaları yarı yarıya yakın. Bu tabii bunların hepsi bilmiyorum ama özerkliğe yol verecek, işte efendim PYD terörist değil diyecek kafaysa eğer, kafaysa tehlikenin ne kadar büyük olduğunu anlamanız lazım. Yani biz bir HDP derken ne yaptı? İçine harman oldu. Kimin ne kafada olduğu belli değil. Hepsi aynı boyaya boyandı gitti ya. Bu nedir? Saadet diyorsun. Adam diyor ki ne var diyor. Orada Ahmet Davutoğlu diyorsun, mübarek namazlı abdestli adam diyorsun. Adam diyor ki kayyum atama diyor. Yani kayyum atanmaz diyor. Nasıl kayyum atama ya? Çoluğu çocuğu topluyor oradan dağa çıkarıyor, tecavüz ettiriyor. Silah veriyor, askere vurdurtturuyor. Nasıl kayyum atama ya? Yani durumu gördünüz yani bak. Tehlikenin büyüklüğünü gördünüz yani. Durum vahim. Onun için Allah Müslümanlara şuur ihsan eylesin. Sohbet dinlemekten başka şuurlanmanın bir yolu yok. İlmi sohbetler. Maalesef bu konulara da benden başka hoca girmiyor. Diğer konularda da işte yani aynı şeyleri tekrar edip dönüyorlar. Ve lakin insanlara günü, gündemi değerlendirmek lazım. Yeni bir şeyler söylemek lazım. Bizi yönetecek insanlar seçiliyor. Yani burada insanlara biz şuur vermediğimiz zaman bu ne oluruz ya? Yani sohbet sadece ahiret, cennet, cehennemden ibaret değil ki ne? Cennet, cehennemin yolu nereden gidiyor? Buradan gidiyor. Kimisi cennete buradan bilet alıyor, kimisi cehenneme bilet alıyor. Bunları bu dünya ile ilgili konularda icap ediyor. Konuşacağız inşallah rahman.